Af buyur ağam. Burası nedir?
Okul. İlköğretim okulu olacak. Soğuklar gelmeden burayı bitirmeye çalışıyoruz.
Çok hayırlı bir işe girmişsin. Yalnız bağışla anlamadım. Niye geldik buraya?
Bana olan borcuna karşılık burada bize yardımcı olacaksın Mahmut.
Sağ ol, var ol ağam. Yalnız sana olan borcumu burada çalışmakla ödemem ne mümkün.
O zaman çok çalışman gerekecek Mahmut Efendi.
Çalışırım. Çok çalışırım. İhtiyacım olmasa da yine gelip çalışırım. Demek çocuklarımız bir gün gelip burada okuyacak. Allah senden razı olsun. İşin gücün rast getirsin.
Ee, hadi bakalım Mahmut Efendi. Yeni işin hayırlı olsun.
Peki Şehmus ne diyor?
Kaçalım diyor.
Var mı size yardım edecek birileri, yanına gidebileceğiniz?
Yok. Kimse yok. Akrabalar var ama işte.
Ya gitseniz de bir başınıza nereye gideceksiniz?
Şehmus çok uzaklara gidelim diyor. Hiç kimsenin bizi bulamayacağı bir yere. Ona da cesaret yok ya. Ne yaparız? Nereden ekmek buluruz? Okumadık etmedik.
Babası aslında mühlet de verdi sağ olsun ama olmayınca olmuyor işte. Denkleştiremedim bir türlü. Derken duydum ki kızı başkasına sözlemiş.
E peki sana söylemediler mi oğlum böyle böyle bir şey var bak kızı vereceğiz. Sormadılar mı?
Sorsalar ne fayda? Borçları varmış biraz. Birkaç hayvanı da hastalıktan telef olunca o da mecbur başkasına söz vermiş.
Yani Şehmus, ben seni çağırdım ki dedim belki bir hal bir çaresi bulunur. Şimdi Zinar ağam töresine bağlıdır. Yani ne gerektirirse onu yapar. Yani eğer ki kızın babası söz verdiyse, anlaştıysa unut bu sözü demez adama. Yani bilmiyorum ki. Ben soracağım. Ama sen bil ki çare değildir.
Ben de bilirim. Çare değildir hiçbir şey. Yine de sağ ol.
Hadi güle güle.
Her şey zamanında bitecek Boran. Şimdiye kadar hiçbir sorun olmadı.
Gerekli prosedürler hazır değil mi?
Tabii tabii. Açılıştan sonra direkt eğitime girebileceğiz.
Hatırlıyor musun? Beşer beşer oturduk sıralarda.
Vallahi iyi de olurdu. Yoksa soğuktan donardık herhalde değil mi?
Sahiden hiç ısınmazdı sınıf. Kar kıyamet. Küçücük bir soba nasıl ısıtsın ki?
Kapı pencere kapalı güya. Sınıfın içinde bayağı bir rüzgar eserdi.
Rüzgar? Ben duvarın arasından kar girdiği günü hatırlarım. Yok kardeş. Biz erken gelmişiz dünyaya. Yoktu ki bizim zamanımızda böyle gaz beton falan.
Bu okul çok şey değiştirecek abay. Zaman gelecek, burada okuyan çocuklar vali olacak, kaymakam olacak, bu okula öğretmen olacak.
İnşallah. İnşallah.
Hayrola Mahmut? Gene mi Boran gönderdi seni?
Borcumu ödemeye geldim ağam.
Ama bu topraklarını almaya yetmez bilirsin değil mi? Senden alırken bu kadar bile yetmezdi. Ama şimdi verdiğim paranın beş misli o topraklar. Benim elimde değerlenmiştir.
Ama ağam, borcuma karşılık aldınız. Ben de ödüyorum.
Borcunu ödüyorsun. Ben topraklar için pazarlık yapmam. Lakin aşiretin selameti önemlidir. O toprakları sana vereceğim. Ama önce bilmek istediğim bir şey var.
Buyur ağam.
Bu kadar parayı nereden buldun?
Çalıştım ağam. Biraz da borçlandım.
Borcu borçla ödüyorsun ha Mahmut.
Boran ağamın okul inşaatı. Beni işe aldı, çalışmam karşılığında da para verdi.
Ağalığı elinden alınınca hayır işlerine başladı galiba. Tamamdır Mahmut. Topraklar senindir. Bir daha böyle şeyler olmasın. Gidebilirsin şimdi.